Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekillerimiz Sayın Hasan Öztürk, Sayın Orhan Sarıbal, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Sayın Nilüfer Belediye Başkan Vekilimiz, Sayın Osmangazi Belediye Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Osmangazi İlçe Başkanımız, Sayın Osmangazi Belediye Başkan Yardımcılarımız, Sayın Meclis Üyelerimiz ve Müdürlerimiz, Sayın İl, İlçe, Parti, Kadın, Kol, Kadın Kolları, Kademesi Yönetici ve Temsilcilerimiz, Sayın Muhtarlarımız, Sayın S T K Kuruluşu Temsilcisi ve Yöneticilerimiz, sevgili basın mensuplarımız. Osmangazi Belediyesi, ilçemizin kültürel ve sosyal yaşamına değer katacak olan iki önemli hizmeti aynı çatı altında buluşturan vizyon yatırımlarıyla ilçemizi taçlandırmaya devam ediyor. Bunun en güzel örneklerinden olan gençliğin enerjisi, bilginin ışığında aydınlık yarınlar için Genç Kafe, akabinde köy enstitülerinin kurucusu, Türk edebiyatının ve dilinin gelişimine ışık tutmuş, dünya klasiklerinin Türkçe'ye çevrilmesi gibi önemli adımların <clears throat> ilim ve fikir adamı, Türkiye Cumhuriyeti eski Milli Eğitim Bakanlarından Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri Kütüphanesi açılış törenimize saygılarımızla hoş geldiniz. İlk olarak Osmangazi gençliğini temsilen konuşmalarını yapmak üzere Sayın Ahmetcan Sevik'i kürsüye davet ediyoruz.
Merhaba, ben Ahmet Can Sevik. Osmangazi Belediyesi Tiyatro Okulu ve Uludağ Üniversitesi Oyunculuk Bölümü öğrencisiyim. Bugün burada Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri ve Genç Kafe'nin açılışında bulunmaktan, bu özel ana tanıklık etmekten dolayı çok büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Osmangazi denince aklıma gelen ilk şey kültür ve sanattır. Bugün açı- açılışını gerçekleştirdiğimiz bu kafe, biz gençler için büyük bir buluşma noktası olacak. Uygun fiyatlı yiyecek ve içeceklere ulaşabileceğimiz, rahatça vakit geçirebileceğimiz bir ortama kavuşuyoruz. Ayrıca alt katında Hasan Ali Yücel klasiklerinden oluşan bir kütüphane bulunuyor. Bu kütüphane biz gençlerin hem sosyalleşip hem de kendimizi geliştirebileceğimiz harika bir mekan. Bursa bir öğrenci kenti ve Osmangazi de bu, bu kentin en büyük ilçesi. Genellikle kütüphaneler dolup taşmakta. Bu nedenle böyle büyük bir kütüphaneye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bize bu imkanları sunan Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a çok teşekkür ederim. Bu kafenin ve kütüphanenin gençler arasında kültür ve sanatın yayılmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim ve bu güzel mekanda buluşmak üzere diyorum.
Hizmetteki kalitenin ve güvenirliğin adresi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı kürsüye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Değerli il başkanım, ilçe başkanım, Yıldırım ilçe başkanımız, milletvekillerimiz, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok değerli partililerimiz, siyasi partilerin temsilcileri, değerli Osman Gaziler, Bursalılar, hepiniz Genç Kafe ve Hasan Ali Yücel Kütüphanesi'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Öncelikle bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü. Başta dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan, o harekatta şehit olan askerlerimiz, gazilerimiz, hepsine saygı, sevgi ve minnetle anıyorum. İyi ki o gün Kıbrıs'a barışı getirdiler. Bugün orada Kıbrıs'ta barış içerisinde bir yaşam bugünkü yurttaşlarımız, soydaşlarımız devam ettiriyor. Onları da saygıyla anıyoruz. Çok uzatmak istemiyorum. Hava sıcak. Hasan Ali Yücel'i hocamız çok güzel anlattı. Sadece böyle kısa bir açılışta anmak olmaz. Kendisi Milli Eğitim Bakanlığı'na liyakatla gelmiş felsefe öğretmeni. Belki de Cumhuriyet tarihinin tek Milli Eğitim Bakanı. Dün il başkanımızla birlikte basın açıklaması yaptık. Ankara'da yirmi dört saat eğitim maratonu gerçekleştirildi. Gerçekten geldiğimiz şu dönemde baktığımızda milli eğitimin durumu içler acısı. O yüzden Hasan Ali Yücel'in önemini, İsmail Hakkı Tonguç'ların önemini bir kez daha anlıyoruz. Ben de köy enstitüsü bir dedenin torunu olarak burada onun ismini yaşatmaktan son derece mutluyum. İnşallah bir dahaki kütüphanemizin ismi de İsmail Hakkı Tonguç Kütüphanesi olacak. Onu da buradan müjdelemiş olalım. Yine Genç Kafe, onun da isim babası Hasan Vekilimiz ilk buraya gezdirirken ya dedi buraya Genç Kafe yapsak dedi. Biz de düşündük, tartıştık, gerçekten uygun dedik ve ona da teşekkür ediyoruz. Genç Kafe ismini koyduk. Çünkü gerçekten bu fiyat artışlarında, bu enflasyon altında gençlerimizin bir kafeteryaya gidip orada hem ders çalışıp hem sosyalleşip hem de o imkanlardan yararlanması maalesef bu fiyat pahalılığında çok kolay değil. O yüzden onlara burada ücretsiz Wi-Fi hizmeti, okullar açıldığında burada ücretsiz akşamüstleri çorba hizmeti, onun devamında da sessiz ortamda kütüphanemizden de faydalanıp burada zaman geçirmelerini hedefliyoruz.
Türkçe'ye ilk dünya klasiklerini çeviren hocamız da söyledi. Milli Eğitim Bakanı'dır. Biz de onun anısına Dünya Klasikleri Kütüphanesi bin iki yüz adet kitabı İş Bankası yayınlarından temin ederek buraya kazandırdık. Umarım gençlerimiz bundan faydalanır. Biz üçüncü, yüzüncü günümüzü doldurduk. Hizmetlerimize devam ediyoruz. İnşallah birkaç hafta sonra Yeni Bağlar'da kadınlara bir jimnastik salonu açılışı yapacağız. Kreşlerimizin temellerini atacağız. Temelini attığımız kreşin ve Çirişhane Spor Kulübü'nün açılışını yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Osman Gazi'de hep birlikte özlediğimiz aydınlık güzel günlere ulaşacağız diyorum. Bütün katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu arada aramızda Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Nurhayat Altaca Kayıçnoğlu da katıldılar. Hoş geldiniz. Konuşmalarımızla devam ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Öztürk'ü kürsüye davet ediyoruz.
Değerli il başkanım, milletvekili arkadaşlarım, ilçe başkanlarım, Cumhur Belediye başkanım, onun çok değerli eşi, kent konseyi başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz, Osmangazi Belediye Başkanı yöneticilerimiz, belediye başkan vekillerimiz, sivil toplum örgütünün çok örgütlerimizin değerli temsilcileri, sevgili muhtarlarımız ve sevgili Osman Gazililer, ben de bu zor zamanlarda, ülkemizin geçtiği bu zor günlerde çok anlamlı ve çok güzel bu açılışın içerisinde olmaktan büyük bir mutluluk duyuyor. Buna imza atan, katkı koyan, başta belediye başkanım olmak üzere tüm yönetimini yürekten kutluyorum. Gerçekten Osman Gazi'de güzel şeyler oluyor. Osman Gazi Cumhuriyet Halk Partisi ile bugün bir tarafında çağdaşlığı hedeflediğimiz Cumhuriyet değerlerimizi yaşatmış bir Cumhuriyet aydınının adı Hasan Ali Yücel. Bir tarafta da umudumuz, gençliğimiz ve gençlerimizi öncelediğimiz Genç Kafe'nin açılışı. Hepimize hayırlı olsun, hepinize hayırlı olsun diyorum. Hasan Ali Yücel'i hocamız biraz anlattı. Gerçekten de medrese taassubunu bugün yeniden inşa etmeye çalışanlara karşı çağdaş, bilimsel eğitime dayanan, dünyaya paralel ve dünyanın önünde bir Türkiye yaratmak, bir Türk milleti yaratmak, bir gençlik yaratmak için çok emek vermiş.
Ki bunun en önemli noktası köy enstitüleri. Köy enstitüleri aslında mana olarak tek cümleyle ifade etmek gerekirse Türkiye'nin bir çocuğunun bile kaderine terk edilme lüksü yok. O çocuk belki çok iyi bir köylü ama belki de bugün Nobel ödülü alan bir kimya profesörü olabilir. Dolayısıyla biz ne çocuklarımızı, ne gençlerimizi, ne de ülkemizin bir karış toprağını kaderine terk edemeyiz demek Hasan Ali Yücel. Ve tabii ki onun önderi, hepimizin önderi Mustafa Kemal'in hikayesi de bu. Bizim amacımız aklı hür, vicdanı hür, irfanı hür gençler yetiştirip onları devletin tüm imkanlarından eşit şartlarda yarıştırmak ve dediğim gibi hiçbirini kendi kaderine bırakmamak. Dolayısıyla bugün eğitimle ilgili çok zor ve sıkıntılı konular var. Bunlarla bu kadar güzel bir günü e, sıkıntılı konularla anlamının altına çekmek istemiyorum. Ama şunu herkes bilmeli, çok iyi bilmeli. Bugün cemaat ve tarikatlara S T K diyen Milli Eğitim Bakanı ve bugün Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ismiyle dayatmaya çalıştıkları medrese taassubu yaratmayı düşünenler şunu çok iyi bilmeli. Burada Cumhuriyet Halk Partisi var. Burada Mustafa Kemal'in çocukları var. Burada gençliğimiz var. Dolayısıyla biz Osmanlı'yı da Endülüs'ü de medrese taassubunu yıktığını biliyoruz. Kimsenin Türkiye Cumhuriyeti'nin ayarlarıyla ve değerleriyle oynamasına müsaade etmeyecek. Bizler buradayız. Belediye başkanlarımız burada, milletvekillerimiz burada. Türkiye çağdaş, bilimsel ve dünyanın önünde bir ülke olacaktır diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili ve Parti Meclis Üyemiz Sayın Orhan Sarıbal'ı kürsüye davet ediyoruz.
Kıymetli dostlar, il başkanı, milletvekili arkadaşlarım, çok kıymetli hocam hoş geldiniz. İlçe başkanlarım, belediye başkanım, kıymetli gençler, değerli dostlar, hepinizi Temmuz sıcağının o aydınlık güneşiyle selamlıyorum. Açılışımıza hoş geldiniz hepiniz. Değerli dostlar, Hasan Ali Yücel çağdaşlık demektir. Hasan Ali Yücel bilim demektir. Hasan Ali Yücel gericiliğe, kulluğa, ümmete karşı demokrasi demektir.
Yurttaşlık bilinci demektir. Dolayısıyla bu kütüphane ve bu genç kafe, buraya gelen ve oturan her arkadaşımızın Hasan Ali Yücel, İsmail Tonguç, köy enstitüleri ve bugünün tarihsel sürecini mutlaka ama mutlaka okumaları gerekiyor. Neden köy enstitüleri kapatıldı? Niçin? Gerekçesi neydi? Ve onun bugünkü Türkiye ile ilişkisi nedir? O günden bugüne Türkiye hangi tarihsel dönüşümleri yaşamıştır? Bu dönüşümlerin altında eğitime dair, eğitimin geldiği noktaya dair dönüşümler nelerdir? Sadece bir kafe yapılmıyor burada, yapılmadı. Sadece bir kütüphane değil. Önemli olan buradan çağın da getirmiş olduğu koşullar üzerinden düşünmek ama o düşünceyi bilgiyle donatmak, o bilgiyi de halkla, herkesle paylaşmak lazım. O yüzden sadece bir kafe, sadece bir kütüphane meselesi üzerinden bakmamak gerekir. Bugün ülkelerin yaşadığı, özellikle bizim gibi az gelişmiş ülkelerin yaşadığı temel sorun bilgi. Ve o bilgiyi üretmek, o bilgiyi çoğaltmak, o bilgiyi yaymak. Oysa herkesin bir fikri var. Nereden? Televizyonlardan, bilgisayarlardan ve adeta telefonlardan. Ne yapmaya çalışıyorlar değerli dostlar? Siz düşünmeyin. Siz kafa yormayın. Biz size her şeyi sunuyoruz. Siz de alın onu kullanın. Yok öyle bir şey. O yüzden bu kütüphane çok kıymetli. Herkesin ama herkesin, her vatandaşımızın bir fikri olmalı, bir düşüncesi olmalı. O fikir, o düşünce birçok şeyi okuyarak sizin kendi düşüncenizi üretmeye dönük olmalıdır. Birey demek, vatandaş demek, düşünen, tartışan, konuşan, her türlü düşünceye dair fikri olan ama bunu bilgiyle dolduran anlayış demektir. İşte o zaman biz güçlü olacağız. Yoksa biraz önce arkadaşlarımın söylediği gibi ciddi bir gerileşmeye tanıklık ediyoruz. Çünkü yeni dünya düzeninde bir sömürenler var, bir de o sömürenlerden ciddi anlamda etkilenen toplumsal kitleler var. Türkiye'de de böyle. Türkiye'de şu anda uygulanan sistem bu dünyada şükredin, öbür tarafta sizi cennete götüreceğiz. Değerli dostlar, o yüzden çok dikkatli olmak zorundayız. Ben bu genç kafeyi ve Hasan Ali Yücel Kütüphanesi'ni açan kıymetli belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum, Erkan Aydın'a ve onun çalışan arkadaşlarına, birlikte yol arkadaşlığı ettiği bütün dostlara. O yüzden buranın sadece bir kütüphane olarak kalmasını kesinlikle ve kesinlikle istemeyin. Mutlaka, mutlaka ve mutlaka çok önemli bir şekilde kendi fikrinizi geliştirecek bir şekilde okuyun ve en önemlisi de şu, Nasıl bir Türkiye istiyoruz? Yarına doğru nasıl bir Türkiye hayalimiz var? Onun için hepimiz ama hepimiz ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyızı buradan çıkaracağız düşüncesiyle hepinizi dostlukla, saygıyla, mücadeleyle kutluyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Vekilimiz Sayın Sarıbal'a da teşekkür ediyoruz. Son olarak konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Nurhayat Altaca Kayışoğlu'nu kürsüye davet ediyoruz.
Sayın İl Başkanım, milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanımız, ilçe başkanımız, kadın kolları başkanlarımız, velhasıl değerli dostlar, böyle güzel bir açılışta bulunmaktan ben de çok mutluyum. Bugün yirmi Temmuz ve e, Kıbrıs Barış Harekatı'nın hem Rumlara hem Türklere barış ve huzur götürmek için o harekatın e, gerçekleştiği günün ellinci yıl dönümündeyiz. Bu nedenle Kıbrıs gazilerimizle yürüyüşteydim, geç katıldım. Bugün aynı zamanda tarihimizin en şanlı günlerinden biri olduğu gibi en acı günlerinden birinin de yıl dönümü yirmi Temmuz, ülkemizin huzuruna, barışına kasteden bir terör saldırısı yaşamıştık yine yirmi Temmuz'da. Suruç'ta hayatını kaybeden e, canları da rahmetle anıyorum. Ve bugün, bugün güzel bir açılıştayız. Cumhuriyet aydınlanmasının öncülerinden Hasan Ali Yücel'in isminin verildiği bu güzel kütüphane ve genç kafenin açılışından dolayı gerçekten ne kadar mutlu olduğumu duygularımla ifade edemem. Eğitimin ne kadar önemli olduğunu son günlerde daha da çok konuşuyoruz ki Büyük Atatürk bir yandan kurtuluş mücadelesi verirken bir yandan eğitimin önemini bildiği için, geri kalmışlıkla mücadele etmek için hem cephede savaşırken hem eğitimi şekillendiriyordu. Ve bunu hayata geçirenlerden biri, dünyaya eğitim anlamında örnek bir model koyan, dünyanın önüne bu örneği getiren öncülerden biri Hasan Ali Yücel'di. Hem dünya klasiklerini çevirmesi, hem de üniversitelerin özgürleşmesi, bilimin özgürleşmesi adına gerçekleştirdiği adımlar, çıkardığı kanunlar, üniversiteleri açması bugün Cumhuriyetimizin hala ayakta kalmasının herhalde temel sebeplerinden birisidir. O yüzden saygıyla, minnetle anıyoruz kendisini. Bu ismin verilmiş olmasından da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Hepimiz biliyoruz ki, ki benim hayatım böyledir. <clears throat> Hayatımızda ideolojimizi belirlerken, yolumuzu seçerken herhalde hepimizin hayatını etkileyen şey dünya klasiklerini okumamızdır. Ki benim de öyle olmuştu. Bu yüzden gençlerin de burada yollarını bulmasını, Cumhuriyet'in temel niteliklerini ileriye taşımasını ve Bu güzel yarınları oluşturması için buradan faydalanmasını diliyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kahve sıraya girin. Ha, bu
Ha, biz ha, kahve.
Sıraya geç. Ben
Teşekkür ederim.
Bir tane şey versene.
Tarafa geçeceksin.
Şöyle biraz daha açalım.
Biraz daha geri arkadaşlar.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Deniz gel biraz. Burak, burada bir fotoğraf alalım mı? Olur abi. Karşıya geçelim.